D S üç yüz doksan beyaz güneş panelli full paketimizi anlatımını yapacağım. Alko stabilizatörle Alko yüzen aksam bir dolabı, ön fiber sandık, ön vasıtaslı cam, yanlar sürgülü cam, dış enerji besleme, aküyü şarj etmek için ve içeriye iki yüz yirmi volt vermek için harici olarak. A P S fiber kapı içi filelik, e, ses sistemi, radyo, e, ondan sonra ikili ankastre aygaz,
Yapılan açık ihaleyi rekabet koşulları oluşmadığı gerekçesiyle iptal etti.
radyo.
Aydın Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay bunun üzerine.
Evet. Ondan sonra şurada C N C kesim ikili rangamız var. Altta bir ayakkabılığımız var. yirmi sekiz van süngerlerimiz var. Sünger rengini müşterilerimiz seçebiliyor. Üstte de bir yetmiş beşe yüz doksan iki santim uzunluğunda bir rangamız var. Ee, maksimum yüz kiloya kadar çekebilir. V C'miz, duşumuz burada. Açtık. Bir kasetli V C'miz var. Komple zemin dahil fiber duş alanımız var. Siperli duş hortumumuz var. Vallahi son marka şofbenimiz var. Bir adet havalandırmamız var. L E D aydınlatmamız. Zeminle beraber komple fiber dolabımız. Ondan sonra bir adet çekmecemiz mevcut. İşte dolapların hepsinin kilit sistemi vardır. Bir adet boş saklama alanı ve perde ve altı L E D sistemimiz açılır. Bir adet üst dolabımız mevcut. Hepsi aynı şekilde dediğimiz gibi teleskop masa var. Aynı zamanda camlarımız sürgülü ön cam vasıtası. on iki volt buzdolabımız var, doksan litre. on iki volt T V'miz ve ritim box aletimiz var. Hem iki yüz yirmi volt ile hem de